Konya Büyükşehir Belediyesi meslek edindirme kurslarıyla aile, sanat ve eğitim merkezlerinde bahar dönemi kayıtları başlıyor. Yeni dönemde pandemi tedbirleriyle eğitimlerin gerçekleşeceğini kaydeden Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, KOMEK kurulduğu günden bugüne kadar 486 farklı branşta 1 milyonu aşan kursiyeri mezun ederek Konya'da önemli bir yere sahip olmuştur. Pandemi sürecinde başlatılan çevrim içi eğitimlerle şehir içi veya şehir dışındaki tüm kursiyerlerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Kendisini geliştirmek isteyen tüm Konyalıları ve şehirde öğrenim gören tüm üniversite öğrencilerimize son başvuru tarihi 1 Şubat olan kurslarımıza kayıt yaptırmaya davet ediyorum ifadelerini kullandı. KOMEK, her kayıt döneminde birbirinden farklı branşlar ve etkinliklerle eğitimlerine dolu dizgin devam ediyor. Yeni dönemde 85 farklı branşta eğitim verilecek.
Kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki internetten bir yazı aldım.
Mesleki eğitimlerle birlikte kursiyerlere sağlıklı bir yaşam da sunan KOMEK, spor salonlarında step aerobik, zumba derslerinin yanında diyetisyen hizmetleriyle sağlık konusunda destek veriyor. Ayrıca havuz, sauna ve buhar odaları da kayıt yaptıran kursiyerlerin istifadesine sunuluyor. 3-6 yaş çocukları olan kadın kursiyerlere de kapılarını açan KOMEK, annelere çocuklarını güvende hissedecekleri ortamlar sunuyor. Konya merkez ve ilçelerde 69 kurs merkezinde faaliyetlerini sürdüren KOMEK ve ASEM'de yeni dönem kayıtları 18 Ocak 1 Şubat tarihleri arasında konya.bel.tr ve komek.org.tr adreslerinden yapılabilecek.